İyi vazifeler müdürüm.
Gel otur. Ekibine yeni biri katılacak bugün.
Ha, Servet abinin yerine.
Hı hı.
Ben de hayırlısıyla emekli olayım da.
Özel timdeymiş. Ee, bir sürü şey var. Üstün başarı yazısı. Sürüsüne bereket. Teşkilatın bütün birimlerinde görev yapmış.
Arkadaş paylaşılamamış galiba.
Hı. Yalnız biraz şey.
Ne?
Ee, ne bileyim şey işte.
Manyak. Manyak müdürüm. İşte bu manyak. Dün hayatımızı cehenneme çeviren, dadaşı vuran manyak bu.
Hoş geldin Aslan.
Hoş bulduk.
Bundan böyle Kemal Başkomiserimle çalışacaksın.
Ne? Ne diyorsun müdürüm ya? Ben bu herifle çalışmam. Bu adam serseri mayından farksız ya. Bana bak. Sana hala soruşturma açılmadı mı?
Kemal, Kemal.
Böylelerini sokağa değil tımarhaneye atmak lazım müdürüm. Dadaş hastanedeyken ben bu adamın ekibimi alamam. O ne?
Rapor.
Ne raporu?
Psikolojik değerlendirme raporu.
Gördün mü müdürüm, raporu var ya. Sağlam mı? Sana sağlam raporu mu verdiler? Kim verdi bu raporu?
Ya, abone olduğum bir psikiyatrist var. Sağ olsun kırmadı beni. Neyse. Müdürüm emirlerinizi bekliyorum. Çok memnun oldum.
Müdürüm, arkadaşı başka bir birimde değerlendirsek çok kıymetli arkadaşımız. Başka birimlerde bir sürü açığımız var.
En uygun birim bizimki görünüyor.
Müdürüm bu herif manyak diyorum sana ya. Ben kendimi mi koruyacağım, canımı mı koruyacağım, ekibimi mi koruyacağım? Bir peşimde bombayla mı dolaşayım ya?
Hadi hayırlı olsun.
Ya müdürüm Allah'ını seversen emekliliğime şunun şurasında ne kaldı? Allah'ını seversen yapma ya. İyi vazifeler müdürüm.
Şefim hayrola ters bir şey yok değil mi?
Bana bak, benimle konuşurken doğru konuş. Çok fena yaparım ha. Ben senin şefin değilim.
Ya tamam ben de yaşına hürmeten söyledim zaten.
Bana bak, aslan mısın, kaplan mısın, ne karın ağrısısın, dün yaptıklarını unutmadım ha.
Kemal.
Buyur müdürüm.
Genç bir kız otel odasında ölü bulunmuş. Otel mafyanın işlettiği bir yer. Bir bakın bakalım.
Başla müdürüm. Serap Yavuz gelin benimle. Ekip arkadaşlarının yüzüne iyi bak, aklında tut. Onlardan birine zarar vermeni istemiyorum. Öldürmeyeceksin, dövmeyeceksin, yaralamayacaksın, tamam mı?
Tamam deneyeceğim.
Deneme, yap.
Ya yok böyle bir şey ya.
Hayrola delilenmişsin yine?
Ya bakar mısın başlığı nasıl atmış? Asıl fotoğrafı da kullanmamış. Bunu hep yapıyor. İş mi bu yaptığınız? Hadi manşeti geçtim. Asıl fotoğrafı da kullanmamışsınız. Adamı tam ateş ederken çekmiştim.
Bitti mi? Bak burada son sözü ben söylerim, sen de okursun. Tamam mı?
Hadi koş bakalım, iş çıktı sana.
İhtiyar, gideceğin yere kadar bırakayım mı?
Nerede kaldı bu ya? Ana geliyor, geliyor.
Hayırlı işler.
Hayırlı işi mi kaldı? Titanik gibi battık gidiyoruz. Sana hayırlı işler, sana da hayırlı işler. Buyur.
Üzülme be kardeşim. İş dünyasında zaman zaman böyle kazalar oluyor.
Sormayın. Çok kötü zarar ettik. Çok.
Siz de mi ortaksınız?
Maalesef.
De üzülmeyin bu kadar. Her şerde bir hayır vardır.
Ay hayır, bunun neresinde?
Burasında eğer iflas etmiş olmasaydınız sizin gibi güzel bir hanımefendiyle tanışamayacaktım.
Teşekkür ederim.
Evet, ne demişler? Önce iş. Patron, toplam kaç taneydi?
altmış tane. Hepsi de ambalajında.
Güzel de biraz pahalı.
Pahalı mı? Ben sana dedim ki, ben sana on beş dedim.
Dedin de yani ben de en son üç bin veririm.
Üç bin. Üç bin. Üç bin. Ver şuradan bir tane ver bana Özlem. Ver. Ver, bekle iki dakika. Bu televizyonlar öyle çakma televizyonlar değil. Son model. Bak şimdi. Bak. Şunun çözülmesine bak. Görüyor musun?
Güzel.
Ben sana bir hesap yapayım. Bak şimdi. Bak. Oho! Sen var ya, Bu malı ikinci elini bile bu fiyata alamazsın.
Vallahi güzel diyorsun da benim param da bu kadar.
Hayırlısı.
Kısmet.
Ya yavaş gitsene, acelemiz ne?
Hayat geçip gidiyor be ihtiyar. Yakalamak lazım.
Bana ikide bir ihtiyar deyip durma. Hatta hiçbir şey deme.
Peki sen nasıl istersen ihtiyar.
Şu yeni gelen adam Kemal Başkomiseri çıldırtacak bence.
Vallahi kafa birine benziyor ama garip bir herif.
Hmm.
Ya esas Dadaş kendisini vuran adamla çalıştığımızı öğrenince ne yapacak? Ben onu merak ediyorum.
Ee, özel timci önce vuruyor sonra soruyor. Ya aslında komik adam be. Yani ne bileyim ben daha kasıntı birini bekliyordum.
Vallahi ben arkadaşlarla konuştum. Bir işe bulaştı mı sonuna kadar gidiyormuş.
Ha, adı o yüzden deliye çıkmış yani.
Yani çok eğleneceğiz, çok.
Vallahi en son dört bin veririm. O da bu hanımefendinin hatırına. Böyle güzel ve asil bir hanımefendinin mağdur olmasına gönlüm razı olmaz.
Çok teşekkür ederim beyefendi ama en azından on verin bari de borçlarımızı ödeyelim. Değil mi?
İyi günler. İyi günler, iyi günler. Ee, ben bu gazetedeki ilan için gelmiştim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Ee, <clears throat> malı görebilir miyim?
Tabii, tabii efendim. Buyurun. Şudur, buradan açılır. Buyurun kendiniz bakın.
Çok çok teşekkür ederim. Bu kolilerin hepsi mi?
Evet evet, burası böyle. Burası böyle.
Ee, bir sakıncası yoksa bakabilir miyim?
Ne demek? Tabii buyurun. Alayım bunu.
Sağ olun, sağ olun. Ee, <clears throat> siz bunların hepsine ne istiyorsunuz?
Şimdi siz de kabul edersiniz ki bunların ortalama fiyatı piyasada yirmi beş ama ben bunları on beşe vereceğim yani. Malum durum bizim.
Güzel. Ee, ben hepsine birden on bin vereyim. Hemen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Arkadaşım <laughs> biz daha konuşuyoruz burada, bir dakika.
Hay ver gitsin Memduh.
A- ama, ama hanımefendi lütfen yani rica edeceğim ya. Pazarlık yapıyorduk, ayıp oluyor.
Ee, şimdi beyefendi affedersiniz ama arkadaş da benim istediğim parayı veriyor yani.
Ben de veriyorum on bin.
Ha, o, o. Ha. Ş- şimdi beyefendi, e, biz beyefendiyle daha önceden görüştüğümüz için etik olarak e, ilk görüştüğümüz insan olarak malı ona vermek durumundayız. Yani siz de durumu anlamışsınızdır diye umuyorum.
İyi, güzel. Ee, o zaman ben on bir veriyorum.
Ha, o on, şimdi on bir olunca beyefendi etik yer değiştirdi. Biz şimdi beyefendiyle...
Ben de veriyorum on bir, hem de hemen veriyorum.
Ha, keş.
Valla beyefendi iyi veriyor. Ben o kadar veremem. Ee, şimdi siz bana veriyor musunuz? Vermiyor musunuz?
Şimdi beyefendi biraz önce de söylediğim gibi ee, biz etik olarak yani esnaf olarak ne kadar iflasın eşiğine gelmiş de olsak beyefendiyle daha önce görüşmüş olduğumuzdan malı ona vermek durumundayız.
Ha, iyi, güzel. Ama şunu da unutmayın. Yarın bir gün sizin de bana işiniz düşer. Sizin de bana işiniz düşer. O zaman görüşürüz. O zaman görüşürüz. İyi günler. İyi günler.
Kusura bakmayın.
İyi günler.
Mahcubuz.
İyi günler.
Mahcubuz efendim. Mahcubuz. Çok güzel bir alışveriş oldu. Teşekkür ederim. Ben hemen kolileri arabanıza atayım.
Rica ederim.
Hemen halledeyim.
Zahmet olmasın.
Ne demek? Ne demek?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok cömertsiniz beyefendi. Çok teşekkürler. Sizinle keşke daha önce tanışsaydık.
Ben size bir kartımı vereyim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Telefonunuzu bekleyeceğim.
Arayacağız her zaman.
Görüşmek üzere.
İyi günler.